Merhaba sevgili dostlar, bu videoda Logitech firmasının minimalist kablosuz klavyesi M X Keys Mini'yi inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce sizden her zaman olduğu gibi küçük bir ricam olacak. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmanızı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için aşağıdaki zili açmanızı rica edeceğim. Gelin şimdi vakit kaybetmeden hemen incelemeye geçelim. Daha önce efsane kablosuz klavye M X Keys'i incelemiştim Logitech firmasının. Şimdi ise bu ürüne bir kardeş geldi. Logitech M X Keys Mini adlı yeni bir klavye geldi. Bu daha kompakt, daha küçük bir klavye ve yanınızda her yere götürebileceğiniz, taşıyacağınız bir ürün oldu. Şimdi bu ürüne yakından bakacağız. M X Keys kablosuz klavye serisi daha çok kreatif işlerle uğraşan, içerik üreten ve kodlama yapanlara hitap ediyor. M X Keys Mini'nin hedef kitlesi ise daha çok profesyonel tasarımcılar ve hibrit çalışanlar. Özetle oyun değil iş için bir klavye satın almayı düşünüyorsanız M X Keys klavye serisi işte tam bu noktada devreye giriyor. M X Keys serisinin en büyük avantajı hem bilgisayar hem tablet bilgisayar hem de akıllı telefonda, yani farklı kategorilerdeki cihazlarda, üç cihazda aynı anda bu klavyeyi kullanabiliyor olmanız. M X Keys kablosuz klavye ev ya da ofisten çalışanlar için ideal bir seçenekken M X Keys Mini serisi ise bu klavye konforunu, bu üst seviye klavye konforunu gittiği her yere taşımak isteyenler için ve uzaktan çalışanlar için daha ideal bir çözüm. M X Keys Mini'nin ayrıca Mac için M X Keys Mini adlı bir modeli daha bulunuyor. Bu da Mac kullanıcıları için tercih edilebilecek bir seçenek. Ürünün kutu içeriğine baktığımızda bir adet klavye, bir ucu U S B tip A, diğer ucu U S B tip C olan kablo ve kullanıcı belgeleri geldiğini görüyoruz. Kutudan M X Keys'te olduğu gibi Unifying alıcı çıkmıyor. Dolayısıyla M X Keys Mini'yi cihazlarınızla Bluetooth'la eşleştirmeniz gerekiyor. Dilerseniz Logibolt U S B alıcı satın alarak bağlantı için kullanma şansınız da var. Logibolt birden fazla U S B alıcıyla uğraşmak zorunda kalmadan altı adede kadar kablosuz fare ve klavyeyi bir bilgisayara yüksek güvenlikli olarak bağlama imkanı sunuyor. Logitech M X Keys Mini'nin yüz otuz bir virgül doksan beş milimetre yükseklik, iki yüz doksan beş virgül doksan dokuz milimetre genişlik ve yirmi virgül doksan yedi milimetre derinliğe sahip olduğunu görüyoruz. M X Keys Mini'nin ağırlığı beş yüz altı virgül dört gram. Alışkın olduğumuz klavyelerden biraz ağır, ancak bu ağırlık klavyenin yere sağlam oturması ve kullanırken yerinden oynamaması gibi bir avantaj getiriyor. M X Keys Mini'nin M X Keys'ten görüntü olarak en bariz farkı yan tarafında sayısal tuş takımı bulunmaması. Bu da klavyenin daha kısa olmasını sağlıyor ve her yere kolayca götürülebilme avantajı sağlamış oluyor. Ayrıca Page Up, Page Down gibi tuşlar da mevcut değil. Bu işlevleri fonksiyon artı ok tuşlarını kullanarak gerçekleştirebilirsiniz. Ürünün tasarımına baktığımızda Apple'ın klavyelerine benzer hatlara sahip olduğunu görüyoruz.
Hem P C hem de Mac bilgisayarlar için kullanılabileceği öngörülerek klavyeye her iki platforma özel tuş simgeleri yerleştirilmiş. Örneğin Windows için Start tuşuyla Mac için Option tuşu ve Ctrl ile Alt tuşunun klavyede simgesel olarak gösterildiğini görüyoruz. M X Keys Mini'de M X Keys'ten farklı olarak üç farklı özel tuş bulunmakta. Bunlardan bir tanesi dikte tuşu, diğeri emoji tuşu, diğeri ise mikrofonu açıp kapatma tuşu. Dikte tuşu sesli olarak yazı yazdırabilmenizi sağlıyor bilgisayarlarınızda. Örneğin Windows'ta Office programındaki dikte özelliğini tek tuşla aktif edebiliyorsunuz bu klavye üzerinden. Bu fonksiyon aynı zamanda Mac bilgisayarlar için de geçerli. Emoji tuşu ise normalde Windows bilgisayarlarda Windows tuşu nokta kombinasyonuyla ortaya çıkan emoji panelini ekranınıza getiriyor. Bu da yazı yazarken kolayca emojiler seçmenizi ve iletişiminizi daha renkli hale getirmenizi sağlamış oluyor. Mikrofon açma kapama tuşu ise özellikle konferanslarda, sesli görüşmelerde istenmeyen anların yaşanmasını ve herhangi bir iletişim kazası yaşanmasını önlemiş oluyor. Tek tuşla mikrofonu kapatabiliyorsunuz ve gerektiğinde yine tek tuşla aktif hale getirebiliyorsunuz. Klavyede ayrıca arka aydınlatma ayar tuşlarıyla ses açma kapatma tuşları ve ekran alıntısı tuşu mevcut. M X Keys serisinde tuşların mat bir kaplamayla gelmesi de kullanım sırasında iyi bir hissiyat veriyor. Tuşlar oldukça sessiz ve kullanımı da yine aynı şekilde konforlu. Tek bir plakayla bir arada tutulan tuşlar firmanın verdiği bilgiye göre on milyon vuruş ömrüne sahip. Bu da tabii ki çok iyi bir değer. Ürünün arka tarafında açma kapama tuşuyla U S B tip C şarj giriş yuvası bulunuyor. Sağ üst köşede ise durum bildirim ledi bulunmakta. Alt tarafına baktığımızda ise klavyenin yere sağlam oturması ve kaymamasını sağlayan beş adet plastik ayak bulunduğunu görüyoruz. Klavyenin ince bir yapısı var. Sadece ön alt tarafta içerisinde bataryaların bulunduğu bölüm yükseltilmiş. Burası klavyenin ayağı vazifesi görüyor. Bu yükseltilmiş bölüm klavyenin kullanım sırasında belli bir eğimde sabit kalmasını sağlıyor. Klavyenin eğim seviyesini değiştirme imkanı mevcut değil. Ancak bu eğim seviyesi klavyenin kullanımı için uygun seviyede ve farklı bir eğim seviyesi olsaydı dedirtmiyor. Bu arada M X Keys Mini'nin plastik parçalarının bir kısmı geri dönüştürülmüş plastikten üretilmiş. Bu yönüyle de çevreci bir ürün olduğunu söylemek mümkün. Logitech M X Keys Mini arka aydınlatma teknolojisine sahip. Üzerindeki yakınlık sensörleri klavyeye ellerinizi yaklaştığında bunu algılayarak arka aydınlatmayı aktif hale getiriyor. Ellerinizi uzaklaştırdığınızda ise arka aydınlatmayı kapalı hale getiriyor. Bu özellik önemli oranda güç tasarrufu sağlıyor. Ayrıca aydınlatma seviyesini istediğiniz seviyede ayarlama imkanınız da mevcut. Başlangıçta Logitech M X Keys klavye serisinin en önemli özelliğinin birden fazla cihazla, üç adede kadar cihazla eşleştirilebiliyor olmasını söylemiştim.
Üstelik bu eşleştirilecek üç adet cihazın aynı platformda, yani aynı işletim sisteminde olması gerekmiyor. Yani bir Mac bilgisayar, Windows bilgisayar ve Android bir akıllı telefonu aynı klavye ile kullanma şansına sahipsiniz. Klavyenin sol üst tarafında bulunan Easy Switch tuşlarına basarak cihazlarınız arasında hızlıca geçiş yapabiliyorsunuz. M X Keys serisi ürünleri daha verimli olarak kullanmak için firmanın Logitech Options isimli yazılımını kullanmanız gerekiyor. Bu yazılımı bilgisayarınıza yüklediğiniz takdirde cihazınız üzerinde, yani klavyeniz ya da aynı serideki bir fareniz üzerinde çeşitli özelleştirmeler yapabilirsiniz. Tuşlara farklı fonksiyonlar atayabilirsiniz. Logitech Options bilgisayarınızda fonksiyon ya da kısa yol atayabileceğiniz yazılımların listesini gösteriyor. Ayrıca yazılım içerisinden klavyenizin batarya seviyesini görebilir, arka aydınlatmayı ya da güç tasarrufu modunu açıp kapatabilirsiniz. M X serisi cihazların bir başka önemli özelliği ise Flow özelliği ile eşleştirilen cihazlar arasında veri aktarımı, yani dosya kopyalama, yapıştırma, veri transferi yapabilmesine de imkan sağlaması. Bu sayede başka bir bilgisayarda kopyaladığınız bir dosyayı kullandığınız diğer cihaza geçerek, fare üzerinden geçerek, imleci taşıyarak kopyaladığınız dosyaları yapıştırabiliyorsunuz. M X Keys Mini Windows, Mac, macOS, Linux, Chrome O S, iOS ve Android işletim sistemleri ile sorunsuz çalışıyor. Logitech M X Keys Mini'yi cihazlarınızla Bluetooth düşük enerji teknolojisiyle eşleştirerek kullanabilirsiniz. Bu marifetli klavyenin cihazlarınızla arasındaki kablosuz kullanım mesafesi ise on metre. M X Keys Mini arka aydınlatmalı bir klavye olduğu için enerji tüketimi biraz yüksek. Tek şarjla on güne kadar kullanım imkanına sahip oluyorsunuz. Ancak enerji tasarrufu yapmak isterseniz arka aydınlatmayı kapalı tutabilirsiniz. Arka aydınlatmayı kapalı tuttuğunuzda ise şarj ömrü beş aya kadar çıkabiliyor. Dilerseniz Logitech Options yazılımı içerisinden enerji tasarrufu modunu istediğiniz zaman aktif hale getirebilirsiniz. Bu arada klavyenin ürünün kutusundan çıkan U S B tip C kablo ile şarj edildiğini de hatırlatmadan geçmeyelim. Şimdi gelelim ürünün fiyat tarafına. Bu ürünün Türkiye'de üç farklı rengi satışta. Açık gri, pembe ve grafit.
Bu ürünün fiyatı ise bin beş yüz lira seviyesinde.
Tabii ki daha rekabetçi fiyatlar bulmak için her zaman olduğu gibi fiyat karşılaştırma sitelerinden yararlanmanızı öneriyorum. İlk bakışta ürünün fiyatı sizin için biraz yüksek gelebilir ama bu kategoride bulabileceğiniz en iyi klavye Logitech Keys Mini. Bu nedenle verdiğiniz paraya değeceğini net olarak söyleyebilirim. Eğer profesyonel olarak tasarımla ilgileniyorsanız ya da bir hibrit çalışansanız, uzaktan çalışıyorsanız ya da çalışma ortamınızdaki konforu gittiğiniz her yere götürmek istiyorsanız Logitech Keys Mini sizin için tam ideal bir ürün. Gittiğiniz bir kafeteryada, herhangi bir ziyaret ettiğiniz bir müşterinin ofisinde ya da herhangi bir ortamda olsun klavye konforunu size, iş ortamındaki konforu size bu klavye sunmuş oluyor.
Sonuç olarak çalışma ortamınızda verimliliğinizi ve konforunuzu artıracak ve aynı zamanda da gittiğiniz her yere kolayca götürebileceğiniz bir klavye arayışındaysanız Logitech Keys Mini'nin sizin için ideal bir seçenek olduğunu, ideal bir çözüm olduğunu söyleyebilirim. Bu videoda Logitech firmasının M X Keys Mini adlı kablosuz minimalist klavyesini inceledik. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve aşağıdaki zili açmayı unutmayın. Lütfen bu video ile ilgili olabilir ya da farklı ürünlerle ilgili olabilir. Bütün görüşlerinizi aşağıya yorum yazarak benimle paylaşın. Sizin görüşleriniz ve yorumlarınız benim için çok değerli. Çünkü hepsini okuyor ve hepsinden yararlanıyorum ve yorumlarınız bundan sonra çekeceğim videolarda, üreteceğim içeriklerde bana her zaman yol gösterici oluyor. Başka bir videoda, başka bir ürün incelemesinde görüşene kadar hoşça kalın arkadaşlar.